Aşağıda farklı noktalarından delinmiş dokuz karton ve üç mum ile üç düzenek kurulmuştur diyor. üç düzeneğin arkasından bakan bir gözlemci mum ışıklarını görmeye çalışılıyor. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Bakalım. E, düzenek birdeki delikler mum ışığıyla aynı hizada olmadığından mum ışığı görülmez demiş. Bakalım. Evet, mum ışığı burada. E, delikler aynı hizada olmadığı için e, mum ışığı görülmez. Doğrudur. E, deney birdeki mum yerine e, daha uzun bir mum e, kullanılsa bile mum ışığı yine görülmez demiş. Evet, şurada uzun mum kullanılsa ne olur, bu delikten geçer ama ikinci delikten geçemeyeceği için yine görülmez. Doğru. E, düzenek ikideki e, delikler mum ışığıyla aynı hizada olduğundan mum görünür. Bakalım şurada e, şu şekilde çizdiğimiz zaman gördüğünüz gibi aynı hizada olduğu için ne olacaktır? Buradan mum ışığı görülecektir. Doğrudur. Deney üçteki ortadaki karton kaldırılırsa mum ışığı görülür demiş. Bunu e, kaldırdığımızı varsayalım. E, burada zaten e, mum ışığı buraya, buradan bile geçmez. Delik aşağıda olduğu için bu nedir? E, yanlıştır. Cevabımız D olacak. Bir kaynaktan çıkan ışık ışınları herhangi bir engelle karşılaşıncaya kadar her yönde ve e, doğrultuda doğrusal olarak yayılır demiş. Evet, üstten görünüm verilen şekildeki odanın M noktasına ışık kaynağı, e, odanın belirli bölgelerinde ise e, tavandan zemine kadar ışık geçirmeyen K L engelleri bulunmaktadır. E, buna göre M noktasındaki ışık kaynağından e, doğrudan e, ışık almayan, ışık almayan noktalar hangileridir diye bize sormuş. Burada ışını M noktasından gönderelim. Işını M noktasından gönderelim. E, bakalım. E, şimdi şuradan ışını gönderdiğimiz zaman e, dört noktasına ne oluyor? Doğrudan geliyor. Ama e, gördüğünüz gibi şöyle e, beş noktasına ışık geçmez. üç noktasına gelir mi? Evet, üç noktasına doğrudan gelir. E, bir noktasına doğrudan gelir ama e, iki noktasına yine doğrudan gelemez. E, baktığımız zaman e, tekrar ne olur? iki ve e, beş noktalarına doğrudan gelmez. O yüzden e, cevabımız ne olur? B olur. Doğal ve yapay ışık kaynağından çıkan ışınlar e, her yöne doğrusal şekilde yayılırlar. Her cismin gölgesinin kendine benzemesi ışığın doğrusal yolla yayıldığının kanıtıdır diyor. Yukarıdaki yapının içinde P, R, S, T, H noktaları işaretleniyor. Yansımanın olmadığı yapıda P, R ve S noktalarından bir tanesine ışık kaynağı yerleştirilmek isteniyor. Buna göre diyor ifadelerinden hangileri yanlıştır? Bakalım, ışık kaynağı S noktasına yerleştirilirse bütün noktalar ışık alır demiş. Buraya ışık kaynağı yerleştirirsek burası alır, burası da alır.
Burası da alır ve burası da ne yapar? Işık kaynağını alır. Evet, bu doğru olur o zaman. Işık kaynağı P noktasına yerleştirilirse T ve H noktaları ışık alır demiş. P noktasına yerleştirilirse ne yapar? R alır. Ee, bir de nedir? S alır. T ve H noktaları ışık almaz. O yüzden bu yanlış. Işık kaynağı R noktasına yerleştirilirse T, H noktaları ışık almaz demiş. Ee, R'ye yerleştirilirse, evet, R'ye yerleştirilirse ışık kaynağı ne olacaktır? T ve H'ye e, ışık almayacaktır. Bu da doğrudur. Ee, sadece iki yanlıştır. O yüzden cevabımız B seçeneği olur. Şekildeki ışık geçirmeyen özdeş boyutlu K L M kartonları eşit boydaki çubuklar üzerinde birbirine paralel olarak zemine sabitlenmiştir diyor. E, F E N kartonlarının e, üzerine eşit aralıklı olacak şekilde her kartona iki delik açılmıştır diyor. Işığın doğrusal yolda yayıldığı bilindiğine göre bir iki deliklerinden ayrı ayrı bakan gözlemci ışık kaynağını görebilmesi için kartondaki hangi deliklerden bakması doğru olur demiş. Evet, eğer bir deliğinden bakacaksa bir kişinin olması lazım. Işık doğrusal yayıldığı için bu şekilde ne yapması lazım? E, gitmesi lazım. Yani görebilmesi için. O yüzden e, iki deliğinden baktığı zaman ise e, ne yapması lazım? Şu R ve T noktalarından e, geçerek görmesi gerekir ışığı. Evet, bir e, olduğu zaman e, ne yapacaktık? P ve S olması lazım. Evet, şurada gördüğünüz gibi ikiden baktığı zaman da e, R ve T ya da T ve R dedik. Evet, bu şekilde ne yapması lazım? Deliklerden bakması gerekir. O zaman cevabımız B olur. Aşağıda el fenerinin ışık veren kısmı ışığı geçirmeyen e, siyah maddeyle tamamen kaplanmıştır diyor. Evet, burada görüyoruz. Daha sonra bu ışık geçirmeyen e, siyah maddenin orta kısmından çiviyle küçük bir delik açılmıştır diyor. Evet, burada görüldüğü gibi. E, delik açılan el feneri karanlık odada çalıştırıldığında ışık dik çizgi e, üzerinde ilerler gibi görünmüştür. Yapılan bu, bu etkinlik diyor, verilen bilgilerden hangilerini kanıtlar? Evet, eğer buradan e, düzgün bir şekilde ilerliyorsa o zaman doğrusal yola ilerlediğini kanıtlar. Işık bir enerjidir demiş. Hayır, bunu kanıtlamaz. Işık boşlukta yayılabilir demiş. E zaten odada nedir? Boşluk değildir. O yüzden bu da yanlıştır. Işık doğrusal yola yayılır demiş. Evet, bunu ispatlar. Cevabımız yalnız üç olacaktır. Yani B olur. Aşağıda görsellere verilen ışık kaynaklarından çıkan ışınların yayılması çizimlerle gösterilmiştir. Işığın yayılması ile ilgili aşağıda verilen durumlardan hangisi yanlıştır? Bakalım şimdi görsellerimiz burada. bir, iki, üç ile gösterilen görsellerde ışığın doğrusal yola yayıldığı görülmektedir demiş. Evet, her ışıkta da gördüğünüz gibi doğrusal yola yayıldığını görebiliyoruz. Doğrudur.
üç ile gösterilen görselde mumun içinde bulunduğu kabın üst tarafının kapalı olması nedeniyle ışık yukarı doğru yayılamamaktadır diyor. Evet, burası kapalı olduğu için ışık yukarı doğru gidemiyor, yayılamıyor. Doğrudur. üç ile gösterilen görselde mum yerine el feneri kullanılsaydı, buraya el feneri konulsaydı diyor, ışığın yayılma yönleri değişmezdi. Biz buraya el feneri koymuş olsaydık, ışık sadece yukarı doğru ne yapacaktı? Ee, yayılacaktı. Yana doğru yayılmayacaktı o zaman. O yüzden e, bu nedir? Yanlış. Değişirdi yönleri. İkinci görselde el fenerine, el fenerine yerine lazer ışık kaynağı kullanılsaydı ışık kaynağına çıktıktan sonra doğrular halinde yayılırdı demiş. Bunun yerine lazer olsaydı yine aynı şekilde ışık ışınları ne olacaktı? E, doğrular boyunca yayılmış olacaktı. Bu da doğru zaten. E, cevabımız ne olur o zaman? C seçeneği olur. Işık kaynağından çıkan e, bir ışık bir engelle karşılaşmadığı sürece her yönde doğrular halinde yayılır diyor. Işığın izlediği yolu gösterebilmek için düz çizgiler kullanılır. E, bu düz çizgilere ışık ışını denir. Işın e, bir engele çarpmadığı sürece doğrular boyunca yayılmaya devam eder. E, bununla ilgili Ayla el feneri ve delikli kartonlarla ilgili bir düzenek hazırlıyor. Buna göre kartonların diğer ucunda bulunan kişilerden hangileri el fenerinin ışığını görebilir diyor. Evet, zaten burada ışığın yayılmasının nasıl olduğunu görüyoruz. E, el fenerinden çıkan ışık ne yapıyor? E, aşağı yukarı ne yapıyor? Bu şekilde yayılıyor. E, şurada baktığımız zaman çocuklar buradan çıkan ışık ışını aynı hat üzerinde ne yapmış? Düzgün bir şekilde doğrusal şekilde yayıldığı zaman bu Ebru'ya ne yapıyor? Ulaşıyor. Aynı şekilde buradan yine düzgün bir şekilde ilerlediği zaman ne yapıyor? Emine'ne de ne yapıyor? Bunu görebiliyor. E, buradan yine aynı şekilde e, götürdüğümüz zaman ışığı ne yapıyor? Efsun da ne yapabilir? Bu e, el fenerinin ışığını görebilir. Yani her üçü de ışığı görebilir doğrusal yayıldığı için. Cevabımız D seçeneği. Nuray ışığın doğrusal yola yayıldığını e, sınıf arkadaşlarına göstermek için üç tane aynı büyüklükte ve ortası delik kartonlar masanın üstünde sabitlemiştir. Masanın bir ucuna kartonlardaki deliklerin hizasına gelecek şekilde mum yerleştirmiş. Daha sonra masanın diğer ucuna geçip mumun alevine deliklerden bakmıştır. İlk durumda mumun alevini göremeyen Nuray ikinci durumda e, üçüncü kartonun yerini değiştirerek mumun alevini görmüştür. Evet, burada mum alevini göremiyor, burada görebiliyor. Çünkü burada nedir? Üçüncü kartonda e, bir değişiklik yapmış. Delikleri ne yapmıştır? Aynı hizaya getirmiştir. Nuray mumun alevini ilk durumda görebilmesi için e, ikinci durumda yaptığı değişikliğin dışında, evet bunun dışında ne yaparsa diyor e, amacına ulaşabilir. Yani mum ışığını görebilir. Üçüncü kartonda birinci ve ikinci kartonlar ile aynı hizada yeni bir delik açarsa demiş. Evet, şurada aynı hizada bir delik daha açarsa ne yapabilir? Görebilir. Çünkü aynı hizada olması önemlidir. E, ışığı görebilmesi için. Üçüncü kartonu masadan kaldırıp bir ve ikinci kartonların arkasından bakarsa, evet şunu kaldırırsa ne olur? Bunun ikisinden bakarsa yine mum ışığını ne yapabilir? Görebilir. Çünkü bir ve ikide nedir? E, delikler aynı hizadadır. O yüzden burada görebilir.
Birinci karton masada kaldırıp ikinci, üçüncü kartonların arkasından bakarsa diyor. Şimdi birinci kartonu kaldırırsa ne olur? iki ile üç zaten aynı hizada değil. O yüzden buradan göremez. Çünkü üçüncü de, üçüncü kartonda delik aynı hizada değil. E, ne olur? bir ve iki olur. Amacına ulaşır. Cevabımız C olur.